Gülbensiz ilk günüm bugün. İnsan bir tuhaf oluyor tabii. Onsuz bir sabaha eve uyanmak, ne bileyim yumurta kaynatmak falan. Alışırım tabii zamanla da yine de.
Safiye ne yapmamı istersin? Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Ha şey e, ben şimdi domates falan yıkayacağım. Sen benim için sayar mısın?
Sayarım.
Sıkılırsan söyle ama.
Birlikte bir şey yaparken sıkılmak mı? Pek sanmıyorum.
Hayırdır? Nöbeti sen mi devraldın Naci?
Ha baba, e, sen demiştin ya Naci ile hiç oturamadık aynı sofrada bir şey yiyemedik davet etmedin diye.
Yo, ben hiç öyle bir şey demedim.
Baba demiştin ya hani bu çocuk ne yer ne içer aç mıdır açıkta mıdır diye.
Yo, basbayağı açıkta. Otel odalarında kalıyor gariban, onu biliyoruz. Arabası da yok hem.
Baba,
Orada kalmamın sebebini tahmin edersiniz. Arabaya da gelince hiç ihtiyaç duymadım şimdiye kadar. Bu şehre bir yük de ben yüklemek istemedim. Yoksa alınır iyi kötü bir şey ne olacak ki?
Al o zaman.
Allah Allah sen de taktın arabasına sana ne arabasından onun?
Beni gezdirmeyecek mi?
Nereye gitmek istersiniz Hikmet amca?
Ama nereye gitmek isteyecek ya dondurmacıya ya dönerciye ya pastaneye.
Mezarlığa. Oğlumu özledim ben.
Ha. E, Han'a söyleseydin ya baba götürürdü o seni.
Hana söyleyemem.
Niye?
Haksızlık olur çocuğa.
Baba kazık kadar adam oldu kıskanmaz ki artık.
Ondan değil. O sevgiyi yeterince gözüne soktum ben zaten. Artık tamam. Duymasın, görmesin. Gerek yok.
Ne zaman isterseniz ben sizi götürürüm Hikmet amca.
Bugün olmaz. Safiye'yi yalnız bırakamam bugün. Kardeşi de yok. Sağ ol.
Ha, yıkayayım ben şunları. Bir, iki, iki,
Üçte kaldın Safiye.
ha, üç, üç, üç.